Selamünaleyküm kıymetli arkadaşlar. Bugün üniversite cami müezzinimiz Ahmet Hoca ile beraberiz. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim.
Nasılsın?
Teşekkür ediyorum kardeşim. Sen nasılsın? İyisin inşallah.
Ben de iyiyim çok şükür. Bugün sana bazı suallerimiz olacaktı.
Eyvallah. Zorlamayacaksa başımızla beraber.
<laughs> İnşallah, inşallah. Arkadaşlarımızın soruları aynı zamanda.
Eyvallah.
Öncelikle kendinizden biraz bahsedebilir misiniz hocam?
Bahsedeyim kardeşim. İsmim Ahmet Turan. Soy ismim Akın. Doğma büyüme Malatya. Ama köy olarak Alikanlıyız. İnönü Üniversitesi Camisi'nde müezzinlik görevi yapmaktayız. Aynı zamanda gençlik çalışmalarıyla yakından ilgilenmeye çalışan bir kul olmaya çalışıyoruz diyelim.
Eyvallah hocam. Hocam gençlik dediniz. Bu gençlik üzerine ne tür çalışmalar yapıyorsunuz şu an?
Gençlik üzerindeki çalışmalarımız aslında şöyle, biz daha çok üniversite gençlerine hitap ettiğimiz için, çünkü üniversitede görev yapıyoruz sonuçta. Üniversitedeki gençlerin az çok dert edindikleri meseleleri hakim olduğumuz için, çünkü neticede biz de genciz, çok yaşlı değiliz. Onlara biraz da onların penceresinden bakmaya çalışıyoruz, sorunları öyle ele alıyoruz. Ve Allah'a hamdolsun bugüne kadar da hangi ortama girersek girelim mutlaka tanıdığımız bir kardeşimiz bizlere yardımcı oluyor. Çalışmalarımıza katkı sunuyorlar, fayda sağlıyorlar. Rabbim emeği geçen herkesten razı olsun diyelim.
Amin, amin inşallah.
Eyvallah.
Gençliğin şu anki durumu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Gençliğin şu anki durumu. Şimdi bu konuya şöyle bir bakış açısıyla yaklaşalım. Necmettin Erbakan hocamızın meşhur bir sözü vardır. Hocamız diyor ki bir milletin asıl gücü topu tüfeği değil, imanlı ve inançlı gençliğidir diye. Şimdi bizim aslında en büyük zenginliğimiz Allah'ın vermiş olduğu hayattır. Çünkü bir insanın canı sağ ise umut kaybolmamış demektir. Çünkü Allah'a hamdolsun, Rabbimizin verdiği nimetlere sonsuz şükürler olsun. Hayattayız. Çabalarımız bu yönde. Hedefimiz cennet. Gayemiz Allah'ın rızası. Bu konuda yürüyoruz, ilerliyoruz. Bazen olumsuz düşüncelere kapılmış gençlerle karşılaşıyoruz. Ve inanın insan biraz düşündüğü zaman, biraz derinlere indiği zaman hakikaten orada oluşan sorunun çok da büyük bir sorun olduğunu görüyor, işte büyük sorun olmadığını görüyoruz. Çünkü şimdiki gençliğimizde aslında popüler bir hastalık diyelim, gelecek kaygısı. Bu gelecek kaygısıyla ilgili en büyük sorun maddiyat.
Elbette.
Yani şimdi üniversitede okuyan bir öğrenci nasıl Allah için çalışırım derdinde değil.
Maalesef.
Ben KPSS'de ne yapacağım? Ya da ben Üniversite bittikten sonra nasıl bir adım atacağım?
Yani zaten üniversiteye garanti iş gözüyle bakılıyor aslında.
Şimdi aynen üniversite okuyan bir kardeşimiz diyor ki tamam ben üniversite okuduktan sonra rahat bir şekilde işe gireceğim. Şimdi üniversitenin sonunda böyle olmadığını anlayınca bir oyuna mı geldik acaba diye bir tereddüte düşüyor. Bundan sonra ne oluyor? Gelecek kaygısı başlıyor. Sınavı ne yapacağım, şunu ne yapacağım, bunu ne yapacağım diye kendi içerisinde kayboluyor. Ve kaybolduğu zaman da inanılmaz derecede yani Allah korusun isyan etme derecesine kadar geliyor yani. Şimdi buna çözüm, ya vallahi buna çözüm imanlı ve ihlaslı bir yaşam. Şimdi bizleri yaratan Allah bizleri başıboş bırakmaz. Bunu önce bir idrak etmemiz lazım. Allah Azze ve Celle bizlere can verdi. Hayat nimetini bizlere verdi. Çok şükür elimiz çalışıyor, kolumuz çalışıyor, bir şeyler yapıyoruz. Ama gençlerimiz bunun idrakinde değiller. Ben KPSS'yi kazanamazsam, işsiz kalırsam ne olacak? Şimdi en büyük sorunumuz bu aslında. Ama şöyle düşünürsek, ya beni yaratan Allah, bana bu üniversite nimetini veren Allah, üniversiteyi sağ salim bitirmemi isteyen ve beni bugünlere getiren Allah, üniversiteden sonra vaz mı geçecek?
Haşa.
Yani şimdi bunu düşündükten sonra insan diyor ki ha demek ki neymiş? Beni bugünlere getiren Allah, bugünümden sonrasına da ne yapacağıma çok iyi bilir ve ona göre hareket ederim ben.
Peki hocam şu an gençler hani farklı farklı yerlere yöneliyorlar. Bunun bir sınırı, bir düzeni, bir idealliği var mı? İdeal bir genç nasıl olmalı?
İdeal bir genç nasıl olmalı? Şimdi öncelikle şunu belirteyim. İdeal genç Allah'ın rızasını kazanmak için elinden gelen yapan genç olmalıdır. Yani bir işe başlarken bu işin sonucunda iyi olmak da var, kötü olmak da var. Genç kardeşimiz bunu düşünmeyecek. Ben yaptığım işte Allah'ın rızasını kazanacak mıyım? Yoksa Allah'ın sevmediği bir işe mi eğiliyorum? Eğer bunu düşünerek hareket ederse işin sonucunda ister hayırlı olsun, ister kötü bir şey başına gelsin, Allah Azze ve Celle der ki bu kulum benim rızam için elinden geleni yaptı, yola çıktı, olsun. Yolun sonunda iyi bir şeyle karşılaşmadı ama yolda giderken adımları Allah için attı. Ben ona hani bizim öğretmenlerimiz der ya gidiş yolundan puan verelim. Allah Azze ve Celle'nin rızasını kazanmak için gidilen yoldan biz Allah'tan tabiri caizse sevap puanı alırız.
Sefer bizden, zafer Allah'tan hesabı.
Sefer bizim, zafer Allah'ın. Yani biz Allah hakkı için bir işe niyet edelim. Ya Allah, Bismillah diyelim. Dünyalar önümüze gelse, hiç bilmediğimiz insanlar bizim önümüzde set olsa fark etmez. Çünkü bizim arkamızda o dünyaların yaratıcısı olan Allah var. Bu gayeyle, bu hedefle yola çıkarsak zaten Allah kulunu darda bırakmaz. İdeal genç her ne olursa olsun bu konuyu böyle düşünen gençtir.
Bir işe çıktığı zaman ya tamam ben bu işi yapıyorum ama bunun sonucunda ne olacak? Sonucunu bilmem ama ben yaptığım bu işte Allah'ın rızasını kazanacağım derse o zaman işte hakiki manada ideal bir genç olur. Çünkü Allah gençlere öyle nimetler veriyor ki ya bazı gençlere bakıyoruz ya inanılmaz derecede bir fikirler ortaya koyuyor. Diyoruz ki ya böyle bir şey olamaz. Ama biz bunun biraz derinine indiğimiz zaman diyoruz ki demek ki bu kardeşimiz güzel işler yapmış ki Allah Azze ve Celle onun ufkunu genişletiyor. Onun o yolunu aydınlatıyor. Rabbim bizlere yolu aydınlanan gençlerden eylesin inşallah. İşimiz çok zor. Vallahi şu an günümüzde gençlerimizin yanlış yollara girmesi artık bir telefon kadar yakınımızda. Oturduğumuz yerden yanlış işler yapıyor olabiliriz. Rabbim bizleri korusun inşallah. Ve her daim ideal genç, her daim Rızayı Teala için, Allah'ın rızası kazanmak için elinden geleni yapan gençtir, ideal genç. Diyerek bu soruya da böyle bir cevap vermiş olayım.
Evet hocam. Peki hocam, gelecek kaygısı dediniz. Bundan kurtulmak için İslami boyutu nedir bunun kurtuluşu?
Gelecek kaygısı, eyvallah. Şimdi gençlerden örnek veriyoruz. Az önceki soruda cevapladığımız gibi üniversiteyi bitirdikten sonra direktmen üniversiteden sonra işe girilmiyormuş, oyuna mı geldik acaba diyen bir genç aslında şu meseleyi düşünse, Allah Azze ve Celle bana bu üniversiteyi nimetini verdi mi? Verdi, hamdolsun. Ben bir yola girdim mi? Girdim. Belli bir liyakat sahibi oldum mu? Çünkü liyakat sahibi olmak da önemli. Üniversiteyi bitirmek problem değil. Şey gibi düşünelim. Hafızlık gibi düşünelim. Oturuyoruz 2 sene boyunca Kur'an-ı Kerim'i hıfz ediyoruz, ezberliyoruz, gecemizi gündüzümüze katıyoruz. Hafızlık bittikten sonra hayatımız hiç değişmeden devam ediyor. Ya sen alemlere rahmet olarak gönderilmiş olan bir peygambere, ona rehber olarak indirilmiş bir Kur'an'ı hafızanda taşıyorsun. Senin hal ve hareketlerin, düşünce yapın ona göre olması lazım. Eğer hafızlıktan sonra eski hayatına kaldığın yerden devam edebiliyorsan, hafızlığın da pek bir avantajı olmamış sana. Şimdi liyakat da böyle bir şeydir. Gelecek kaygısı böyle bir şeydir. Yani ideal bir Müslüman genç gelecek kaygısı yaşamaz. Çünkü bilir ki Allah onu darda bırakmaz. Ya param yok, yarını nasıl geçireceğim, şöyle nasıl yapacağım, böyle nasıl yapacağım diyerek öyle düşüncelere dalıyor ki adam kendi içerisinde kayboluyor. Ama şunu düşünse, bana bu canı veren Allah, bana bu sonsuz nimetleri veren Allah, yarınımı düşünmez mi?
Ya da ileride ne yapacağımı düşünmez mi, bilmez mi? Allah Azze ve Celle kula bir kader yazar. Ama kul o kaderi böyle bir fırsata çevirir ki yani kendisi bile şaşırır. Bizim insanımızda şöyle bir yanlış bir tabir de var. Allah'ın koyduğu kaderi yaşıyoruz. Kader biraz da senin elinde. Kader biraz senin elinde. Hareket ediyorsun, bir işe giriyorsun, üniversiteyi bitiriyorsun, sınava giriyorsun, mesleki hayata geçiyorsun, evleniyorsun, çoluk çocuğa karışıyorsun. Sirkülasyon devam ediyor. Şimdi okula başladık, liseye geçtik, üniversiteye geçtik, KPSS'ye girdik, mesleki hayata geçtik. Ondan sonra evlendik, çoluk çocuğa karıştık, bitti. Bu böyle bir şey mi? Hani Allah'ın rızası nerede? Hani bu İslam için bir şeyler yapmak gücü nerede? Ya biz gücümüz yetmez, şey yapmayalım, uğraşmayalım, bizim çapımız ne? Ama öyle değil işte. Allah Azze ve Celle bizlere bu nimeti, hayat nimetini vermişse ya biz de elimizden geleni yapalım. Gelecek kaygısı vallahi Müslümanın kapıldığı en kötü kaygılardan biri ya. Yani en kötü kaygılardan biri. Allah rızka kefil midir? Amenna. Allah rızka kefildir. Rızkını veren Allah seni darda bırakmaz. Senin yarınını senden daha iyi düşünen Allah seni darda bırakmaz. Senin şah damarından sana daha yakın olan Allah senin peşini bırakmaz. Allah bir kulunu severse darda koymaz. He, sıkıntı verir mi? Biz buna imtihan diyoruz. Ya peygamberlerin bile imtihandan geçmiş olduğu bir dünyadan bahsediyoruz. Rahat bir yaşamı kim ister ki? Belki ben rahat bir yaşamın sonucunda Allah korusun cehenneme gideceğim. Altında arabalar, cebimde paralar, mal, mülk, şan, şöhret. Bunlar gelip geçici şeylerdir. Ya benim günü kurtaracak ekmeğim var mı? Hamdolsun var. Üstüme giyecek elbisem var mı? Hamdolsun var. Benim gelecek kaygısı yaşamama gerek yok. Çünkü niye? En büyük zenginliğim benim canımın sağlığı. En büyük zenginliğim Allah'ın bana vermiş olduğu hayat nimeti. Bu nimetlerin farkına ne zaman varacağız bilmiyoruz ama inşallah erken varırız. Çünkü bu işin sonu Allah korusun hüsrana götürür yani. Gelecek kaygısı yaşayan bir gençten bahsediyorum. Abi Müslümansan gelecek kaygısı yaşayamazsın. Ha düşünürsün. Ne yapacağım? Nasıl yapacağım? Ama çözüm de üretirsin. Şunu şöyle yapacağım, bunu böyle yapacağım. Eğer çözüm üretemezsen boşluğa düşersin. Boşluğa düşersen çırpınırsın. Çırpınırsan kaybolursun.
Olay bu kadar basit. Çırpınmayacağız, boşluğa düşmeyeceğiz, kaybolmayacağız. Allah için çalışmaya, çabalamaya devam edeceğiz. Gelecek kaygısını hayatımızdan, şu beynimizden çıkartacağız. Yoksa olmaz. Diyerek böyle bir cevap vermiş olayım.
Elbette hocam. Kadere iman eden kederden emin olur derler ya hocam.
Aynen öyle. Kadere iman eden kederden emin olur.
Bazı arkadaşlarımızdan şöyle duyumlar alıyoruz. Hani kimisinin bu kaygısının sebebi aile içi sorunlar, aile içi baskı, aile içi çatışmalar. Peki bunlarda ne yapmamız gerekiyor?
Eyvallah. O zaman ben sana şunu şöyle sorayım. Hep sen sordun, biraz da ben sana sorayım.
<laughs> Estağfurullah hocam.
Ailenle aran nasıl?
Çok şükür iyi şu an.
Yani eğitim hayatına düşünceleri nedir? Ya da şöyle sorayım.
Şöyle ki
Sen hedeflerini ailene söylediğin zaman bunu nasıl karşıladılar?
kafalarında beni bir doktor olarak kurmuşlar hocam. Ve hani sürekli sen doktorluk okuyacaksın, tıp okuyacaksın şeklinde bir baskı var.
Ya o normaldir zaten. Ya şimdi ortaokula giden bir öğrenci ailesine soruyorlar, benim oğlum doktor olacak, benim kızım mühendis olacak. O gayet normaldir. Artık klişeleşmiş bir şeydir yani.
Bizde şu an o baskı var hocam hani.
Eyvallah.
Ben istiyorum ki hani mühendislik okuyayım ya da ne bileyim ilahiyata geçeyim, farklı şeyler üzerine ilerleyeyim.
Hı hı.
Hani yatkınlığım bu yönde diyorum. Onlar da hayır sen tıp okuyacaksın diye o şekilde bir çatışma yaşıyoruz aslında evde.
Eyvallah. Şimdi bununla ilgili şöyle bir örnek vereyim. Geçenlerde bir hoca arkadaşımızın camisine ziyarete gitmiştik. Namazı kıldıktan sonra 3-5 tane genç, Allah razı olsun, bizi tanıdılar. Geldik. Oturduk, sohbet muhabbet ederken biraz hedeflerinden bahsettim. Hani hedefiniz ne? Ne istiyorsunuz? Amacınız ne? Bir tane kardeşimiz çıktı, dedi ki hocam ben hafızım. Dedim maşallah. Ama dedi hocam ben farklı bir bölüm okumak istiyorum. Ben dedi sporcu olmak istiyorum. Dedim peki ailem bu duruma ne diyor? Hocam ailem imam olmamı istiyor diyor. Peki sen imam olmak istiyor musun? Hayır istemiyorum. Kardeş, istemediğin bir mesleği yapmak insana ne kadar katkı sunar ki? Atıyorum ben bu mesleği sevmesem kimse beni bu mesleğe getirtemezdi. Çünkü insanın içinde olacak. Ya şimdi bizim genelleme yapmayayım, bazı insanlar için söyleyeyim, anne babalar için söyleyeyim. Şöyle bir durum var. Ya benim oğlumu ben hafızlığa gönderdim, ben kızımı hafızlığa gönderdim. Kızım Kur'an kursu hocası olacak, oğlum imam olacak. Niye? Niye? Yani şu an polis Müslüman değil mi? Doktor Müslüman değil mi? Ya da esnafımız Müslüman değil mi? Rabbim Müslüman esnafa denk getirsin diyelim.
Amin hocam.
<laughs> Buradan da böyle bir gönderme yapalım. Yani bilmiyorum, çok tuhaf. Kardeşe sordum. Sen ne istiyorsun? Sporcu olmak istiyorum. Ama bırakmıyorlar.
Şimdi bizim dediğim gibi şöyle bir yanlış bir tabir var. Hafızlık yapmışsa ya da İmam Hatip bitirmişse imam olmak zorunda. Niye abi? Niye yani? İmam Hatip bitiren bir insan polis olamıyor. İmam Hatip bitiren bir insan doktor olamıyor. Çocuk İmam Hatip bitirdi. Alacağını aldı. Biraz bilgi birikimine sahip oldu. Ve ondan sonra dedi ki ya ben bilim yönünden İslam'a daha çok yakın olmak istiyorum. Yani ailesel meselelerde bu tip konular genelde çok oluyor. Bunun olmaması için de şunu söylemek gerekiyor. Ben alanında uzman bir Müslüman olmayan doktor olacağıma, alanında uzman, Müslüman, insanların derdiyle dertlenebilen, insanların sorunlarına çare getirebilen bir doktor olayım. Ya da bir mühendis olayım. Ya da bir polis olayım. Ya da bir esnaf olayım. Yani bu gibi meslekleri küçümsüyoruz. Polis dedik mi bir geri kaçıyoruz. Ya Müslümanlığını kaybetmiş gibi görüyoruz. Doktor deyince ya bu doktorlar var ya bu doktorlar. Ne olmuş o doktorlara? Bu müteahhitler yok mu müteahhitler? Sen oku, sen müteahhit ol, Müslümansın ya. Yok, benim ailem müsaade etmiyor, izin vermiyor. Ailen ne istiyor? İmam olayım diyor. Sen namaz kılmıyorsun kardeş, sen neyin imamlığından bahsediyorsun?
Ya aslında imamlığı meslek olarak görmemiz de ayrı bir şey.
İmamlığın meslek olarak görmemiz zaten başlı başına bir sorun. Bazen bize eleştiriler geliyor. Ya siz para vermezlerse yapmazsınız. Nereden biliyorsun kardeşim? Nereden biliyorsun? Yani biz bu yaptığımız gençlik çalışmalarından para mı alıyoruz? Ya bizim mükafatımızı Allah cennette, Allah nasip ederse cennette alacağız zaten. Bizim bugünkü çabamızın inşallah hayırlı bir sonucu cennet-i alada Allah'ın yüz cemalini görmek ya.
İnşallah.
Yani kısaca toparlamak gerekirse buradan ailelerimize de bir çağrı sunalım. Lütfen çocuğunuzu dinleyin. Hedefi ne bir dinleyin. Yargılamadan bir dinleyin diyerek bitirelim inşallah.
Peki hocam, hani şu an gençler özellikle sosyal medyayı çok aktif bir şekilde kullanıyorlar. Ancak bunun zararları da var, yararları da var. Biz bunu nasıl iyi yönde kullanabiliriz?
Sosyal medya. Bizler de sosyal medya kullanıcısı olarak bir iki kelam edelim. En büyük şiarımız özenti bir gençlik değil, özenilen bir gençlik olmak. Tabii bunu yaparken de kibirden uzak durmak. Aslında iki tür insan vardır. Birincisi sosyal medyayı kendine bir araç edinmiş insan. İkincisi sosyal medyanın tabiri caizse esiri olmuş insan.
Sapkın akımlar çıktı mesela.
Maalesef.
Öyle akımlar çıktı ki ya bazen hani şey zannedilmesin, yanlış anlaşılmasın. Biz hocayız diye bizim Instagram'ımızda böyle hep dini şeyler yok. Bazen şey değişik içerikler de çıkıyor. Yani şahit oluyoruz bazen. Erkek ya. İki tane erkek. Çok affedersiniz. Abi kıvırmanın ne manası var? Sen böyle takipçi yakalayacaksan yakalama. Ama bazen şeye geliyoruz, bazı içeriklere geliyoruz. Sizin gibi güzel genç kardeşlerimiz oturup sosyal medyayı kendi alanlarında kullanmaya çalışıyorlar. İçerik üretiyorlar. Hamdolsun güzel içerikleri var. İslamiyet'i daha güzel hale getiriyorlar. Yani haşa değiştirmek demeyelim de hani
Daha yakın, daha
hidayete yakın olan bir insan vardır ya. Hani birinin eliyle düzeltilmesini bekleyen insan. Onlara belki hidayet vesilesi oluyor.
yol gösteriyor kimisine.
Yol gösteriyor diyebiliriz Allah'ın izniyle.
Evet.
Ama bu gençlerden sonra o videolara denk geldiğimiz zaman inanın öyle hallere düşüyoruz ki yemin ediyorum 3-5 kuruş para kazanabilmek için İslamiyet'i satıyoruz. Artık devir o devre gelmiş yani. İslamiyet'i satıyoruz. Canlı yayınlar yapıyoruz. Evet chat, ne yapmamı istiyorsunuz? Biri diyor kıvır, biri diyor git kendini şuradan aşağı at, biri diyor git annene eziyet et.
Benliğini kaybediyorlar.
Yani bu tip şeyler var yani ya. Anneme bugün şunu yaptım. Annemi bugün rezil ettim. Adam video çekiyor. Evet bugün görüyorsunuz hanımım saat kaç olmuş kalkmıyor. <laughs> Abi Allah için ya mahrem yerini niye çekiyorsun sen ya? Yatak odası insanın mahremidir ya. Evet bugün öğlen yemeğinde şunları bunları yiyoruz. Abi niye çekiyorsun sen? Ya olan var olmayan var ya.
Olmayanlar da var.
Kamera arkasında istediğini yap kardeşim. Biz görmüyoruz. Ha, Allah görüyor, o farklı bir mesele. Zannetmeyin ki odanızda şeyin altında, örtünün altında Allah görmüyor. Allah görüyor. Ve insanlardan gizleyerek yaptığınız şeyler ahir zamanda önlerinize çıkacak. Bu bilinçle hareket edersek sosyal medyayı öyle bir kullanırız ki ya ben sosyal medyayı kullanıyorum ama kamera arkasında nasılım? Önde herkes Müslüman. Valla kendime de kızıyorum. İçerik üretiyoruz, sosyal medya içerikleri şey yapıyoruz. Ya bazen öyle hatalar yapıyoruz ki ya ben kamera arkasında nasılım, kamera önünde nasılım diye kendimi sorguluyorum. Sorguluyorum yani ya. Ya acaba Allah der mi ya sen insanlara nasıl lanse ettiriyorsun, kendin ne yapıyorsun? Bu kaygıya çok düşüyorum. Ondan sonra diyorum ki sosyal medyada gören Allah beni tekken de görüyor. Kimse yokken de görüyor. Her zaman beni görüyor.
Onun için sosyal medyayı iyiye kullanmak gerekir. Sapkın akımlara karşı, son zamanlarda çıkan akımlara karşı sosyal medyayı iyiye kullanmak gerekir. Biz hocalarımızı ikna edemiyoruz sosyal medyaya geçmeleri için. Tanıdığım bir sürü hoca var. Ya abi gelin şu sosyal medyayı ele geçirelim. Ya biz yapalım ya. Allah için biz uğraşalım. Para harcayalım ya. Gençlerimiz o akım dediğimiz saçmalıklara kapılmasın. Çünkü bizler de genciz. Şu an gündemdeki sorunların ne olduğunu bizler çok iyi biliyoruz. Yaşıtlarımın şu anki durumlarından çok iyi haberdarım. Biz mesela toplanıyoruz. Acaba bugün hangi videoyu çeksek? Ha, şu videoyu çektik, bu çok izlenmişti. Neydi o video? Namazla alakalı video çekmiştik. Ha, bu sefer ne yapalım? Güzel ahlakla ilgili eğlenceli bir video çekelim. Bunun düşüncesine giriyoruz. Bunun toplantılarını yapıyoruz ama bazı ortamlara giriyorum mesela. Davet ediliyoruz. Yani zannetmeyin ki her zaman camideyiz. <laughs> Sokaklara iniyoruz da diyebilirim. Arkadaş ortamında kardeşlerimiz çağırıyor. Çay içelim hocam, sohbet muhabbet edelim hocam. Oturuyoruz. Ya öyle konulara giriyorlar ki. Oo, bugün sosyal medyada şu fenomen şunu yapmış. Hadi yapalım. Fenomen ne yapmış abi? Şurasını burasını sallamış. Abi öyle deme, milyon izlenme geldi. Bu ahiretini yakacak. İzlenme gelecek diye, para gelecek diye ahiretini yakmanın ne manası var kardeş? Tamam, ben demiyorum sosyal medya her gün Allah bizleri yarattı, İslam şöyledir, İslam böyledir. Tamam ama eğlenceli şeyler de paylaş. Evet arkadaşlar, bugün geldik, doğayla iç içeyiz, futbol oynuyoruz, sohbet muhabbet ediyoruz. Birazdan havuza geçeceğiz, yüzeceğiz. Her dakika kardeşlerimizle beraberiz, vakit geçiriyoruz. Allah birlikteliğimizi bozmasın, daim etsin diye paylaşımlar yap. Biz de bakalım diyelim, bak kardeşlerimiz ne yapıyor. Altına yorum atalım. Allah sizlerden razı olsun, beğenelim. Ya bunun beğenisini yükseltelim ki bu kardeşlerimize faydalı olalım. İzlensin ki bu kardeşlerimiz bir şeyler yapsın. Şu vizyonlarını daha da çok genişletsinler, yeni fikirler ortaya koysunlar. Ben Allah'ın rızası uğruna her şeyi yaparım diyen genç, ideal gençtir. Gençlik sorununun en büyük çözümüdür. Aile içi ilişkilerde en büyük çözümdür. Ve Allah'a kul olabilmenin en iyi yoludur. Diyerekten sosyal medya ile ilgili bir açıklamada bulunmuş olalım.
Evet hocam, ağzınıza sağlık.
Allah razı olsun. Şöyle bir bitirme yapayım müsaaden olursa.
Tabii estağfurullah hocam.
Kardeşler, yaptığınız çok güzel iş. Rabbim sizlerden razı olsun. Bu işi hiç bırakmayın. Biraz doğal konuşacağım. Yani takip ettiğimiz insanlarsınız. Bu işin peşini bırakmayın. Ne zaman başınız sıkışsa arayacağınız bir abiniz var.
Ya gezmeye gidelim, nereye gidelim? Ahmet abinin yanına gidelim, bir çay içelim. Her zaman beklerim. 7/24 telefonum sizlere açıktır. Arkadaşlar destek olmak için de Instagram'daki İdeal Gençlik sayfasını takip edebilirsiniz. Güzel içerikleri var kardeşlerimizin. Rabbim razı olsun. Bu gibi gençlerimizin sayısını arttırsın. Bizlere de daha çok Allah'a yakın kul olabilmeyi cümlemize nasip eylesin inşallah. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. Allah razı olsun kardeşim.
Cümlemizden hocam.
Ne yapayım parayı, ne yapayım makam mevkiyi, ne yapayım şan şöhreti.
Bana seni gerek seni.
Bana geri seni. Aynen. Onu <laughs> söyleyemedim.
<laughs> Seni gerek seni hocam.
Eyvallah. Yani
Peki hocam, şu an üniversitede özellikle gençlerimiz hani farklı farklı yerlere yönelebiliyorlar. Hani bunun bir sınırı, bir düzeni, idealliği var mı? Bir ideal genç nasıl olmalı?
ideal genç dediğimiz genç kardeşimiz öncelikle hedefleri, gayesi Allah'ın rızası olmalı. Şimdi ideal gence geldiğimiz zaman öncelikle bizim camiamızın diyelim en büyük kesti.
<laughs> Şimdi oldu.
<laughs> Abi sessize almamışım ya.
Çok geldi mi sesin?
Hemen telefonu sessize alıyorum.
Hocam caminin girişinde camiye girerken telefon.
Bundan sonraki soru ne olsun? Gelecek kaygısına.